Merhaba, bu videoda pCon Update DataClient uygulamasının ne işe yaradığını, üretici kataloglarını nasıl yükleyebileceğinizi ve bu işlemler için gerekli olan pCon Login portalına nasıl kayıt olacağınızı anlatacağım. Data Client'ı kullanabilmek için öncelikle bir pCon Login hesabınızın ve bilgisayarınızda yüklü bir pConPlanner sürümünün olması gerekiyor. İki farklı yöntemle hesabınızı oluşturabilirsiniz. Birincisi, pCon Solutions web sitesindeki Community sekmesine girerek Join the pCon Community seçeneğini tıklamak. Üyelik ücretsizdir ancak mimarlar, iç mimarlar, yöneticiler, bayiler ve üreticiler gibi iç mekan profesyonellerine özel bir iş ağıdır. Alternatif olarak bir üretici ya da yönetici tarafından size gönderilen davet linki üzerinden de kayıt olabilirsiniz. Her iki yöntem de sizi hesap portalına yönlendirir ve buradan kişisel bilgilerinizi girerek bir talep oluşturabilirsiniz. Register dediğinizde yeni bir organizasyon oluşturmuş olursunuz ve bu organizasyonun yöneticisi siz olursunuz. Kayıt bilgilerinizin eksiksiz ve doğru olması çok önemli. Başvurular sistem tarafından incelenerek onaylanır. Onaylandıktan sonra e-posta adresinize gelen aktivasyon linki ile hesabınızı aktif edebilirsiniz. Onayınız geldikten ve giriş yaptıktan sonra eğer üretici davetiyle kaydolduysanız ilgili kataloglara erişim talebi oluşturabilirsiniz. Onay verildiğinde size bir bilgilendirme e-postası ulaşır. Farklı üretici kataloglarına erişmek için yine üretici davet linklerini kullanabilirsiniz. pCon Login portalında her firmanın bir hesabı bulunur. Yönetici olan kullanıcı User sekmesinden çalışanları davet edebilir, kullanıcılara lisans atayabilir ya da başka üretici katalogları için davet gönderebilir. Davet etmek için artı ikonundan Invite User seçeneğini kullanarak e-posta adresini girebilir, mailin içeriğini oluşturabilir, yetki atayabilir ve bu şekilde davet gönderebilirsiniz. Kullanıcı daveti kabul edip şifre oluşturduğunda portala giriş yapabilir. Channel sekmesinde ise yurt dışı gibi farklı satış kanalları için veri ayrımı yapma imkanı tanır. İlgili kişilere bu bölümden yetki verilebilir. Peki daha önce kısaca bahsettiğimiz bu pCon Update DataClient nedir? pCon ekosisteminde konfigüre edilebilen üretici firma ürünleri çalıştığımızı zaten biliyoruz. pCon adı Product Configuration yani ürün konfigürasyonu ifadesinden geliyor zaten. DataClient bu üretici verilerinin hangi kataloglarının yüklenebileceğini gösteren, güncel kalmasını sağlayan ve manuel güncelleme ihtiyacını ortadan kaldıran bir sistemdir. Tek tek siteden indirip güncellemek yerine DataClient tüm verileri tek bir merkezden indirip güncelleyebilir. Özellikle pCon Basket gibi uygulamalarla fiyat teklifleri oluşturuyorsanız veri güncelliği kritik önem taşıyor. pCon programlarının hepsi bu oluşturduğumuz pCon hesabıyla senkronize edilebiliyor. Hesabınız olduğunda tüm programlar için cloud'u depolama ve paylaşım olarak kullanabiliyorsunuz. Data Client'ı yüklemek için pCon Login portalına giriş yapıyoruz. Home sayfasından Application sekmesine geliyoruz. Computer in Notebooks başlığı altından pCon Update Data Client'ı buluyoruz ve indiriyoruz. Kurulumdan sonra programı açıp giriş yapabilmek için Settings altında Network sekmesine giriyoruz. Server adresi otomatik gelir, değiştirmenize gerek yoktur. Alttaki kullanıcı adınızı ve şifrenizi giriyorsunuz. İsterseniz de şifreyi hatırla seçeneğini işaretliyorsunuz.
Giriş bilgilerinizi girdikten sonra ve onayladıktan sonra portal ana ekranına geri geliyor. Eğer üretici güncellemelerinin bildirimlerini almak isterseniz Schedule Update sekmesinden bunu işaretleyebilirsiniz. Bildirimlerin gelmesi için güncellemeleri kontrol amaçlı bir zaman aralığı da ayarlayabiliyorsunuz. Tüm ayarlarınızı yaptıktan sonra Next tuşuna bastığınızda karşınıza bir uygulama listesi çıkacaktır. Herhangi bir uygulamayı indirme veya güncellemeden önce açık tüm pCon programlarının kapatılması gerekiyor. Zaten açık varsa uyarı gelecektir. Açık olan programları kapatıp geri tuşuna basıp sonrasında tekrar ileri tuşuna bastığınızda bu uyarı yok olacaktır. Eğer bu sizin ilk üretici katalog yüklemeniz ise yüklenecek dosya konumunu seçmeniz gerekiyor. Sonraki aşamada yükleyeceğiniz katalogları görebilirsiniz. Bilgilerinizi sisteme ilk girdiğinizde sistem karşılığını arayarak bu kişiye hangi yetki verildiyse bunları sorguluyor. Yüklemeye devam et derseniz yüklenmesi gereken yetki dahilindeki tüm uygulamaları yükler. Hatta daha önce yüklü olup da güncellemeye ihtiyaç duyulan uygulamalar var ise onları da günceller. Bu datayı bir server'a bağlanıp indirdiği için dikkat etmeniz gereken şey, server üzerinden indirimlerde sınırlamalar olacağı için bu program özelinde izinleri açmanız gerektiğidir. İstediğiniz katalogları seçip indirdikten sonra pCon Planner'ı açtığınızda kataloglar aktif olacaktır. pCon Basket gibi teklif yazılımlarını kullanıyorsanız fiyatlar ve ürün verileri için düzenli güncelleme yapmayı unutmayın. Katalogları nasıl kullanacağınızı ve ayarlarını merak ediyorsanız pConPlanner Pro serimizin Kataloglar adlı ilk videosunu izleyebilirsiniz. Yeni üretici katalogları ve güncellemeler için blog sayfamızı, pCon ve pCon Türkiye LinkedIn hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.